Merhaba çocuklar, videomuza hoş geldiniz.
Ben kutumuz hoş geldiniz.
Şimdi bakalım bu oyunumuzda neler yapacağız. Burada trenler var.
Evet.
Mavi tren mi, kırmızı tren mi?
Em, fark etmez.
Tamam, kırmızıyı seçelim o zaman. Kırmızı tren. Hmm, vagonları da kırmızı olsun.
Evet.
Hmm, şimdi bu yük treni şey vagonu var yolcular için, arkasında yük taşımak için.
Evet.
Şimdi bakalım ne yapıyoruz?
Yok yok trene.
Evet, yük ve yolcu treni. Hmm. Hmm, buralarda bak, bu yollardan geçeceğiz hep.
Ay.
Sonunda da bir tane hediye paketi var.
Evet.
Hadi bakalım. Çüf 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 çüf.
Çuf çuf çuf. Çuf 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 çuf.
Vay, çok hızlı gidiyor. <laughs> Hmm, şimdi burayı onarmamız gerekiyor.
Evet. Ay. Evet.
Hmm, tamam, onaralım.
Hı hı.
Çünkü bizim gitmemiz gerekiyor.
E- evet. Ta.
Yola devam etmemiz için de burasını tamir etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tamirci ne kadar oho.
Tamam, şimdi yolu onardık. Hadi gidelim.
Evet.
Hmm, şimdi yolcu olacağız herhalde.
Şimdi ne oldu?
Duraktayız.
Evet.
Evet, yolcu oluyoruz. Bak, burada tavşan. Hop.
Ke, kedi de var.
Hmm, biletlerini, biletlerini, bavullarını bir kontrol edelim.
Ve penguen. Evet.
Makas olmaz. Makası çıkartalım.
Hı.
O değil bu. Metal şeyler olmaz. Metal şeyleri çıkartıyoruz bavuldan.
Evet.
Tamam. Şimdi bakalım kedicik, senin de biletin, penguenin biletini şey yapalım.
Ben
Tamam, penguenin bileti de tamam. Çantasına o makas olmaz. Senin de metal bunlar olmaz.
makasına. E, bu da ayna.
Evet. Şimdi kediciğinkine bakalım.
Ki çantanda ne var?
Önce biletini alalım. Tamam.
Tamam, aldık.
Şimdi senin de makas var. Bir de bıçak olmaz.
Ve bıçak. Bu bıçak çok tehlikeli.
Tamam. Tamam, yolcularımızı aldık.
Evet.
Sıkı tutunun, gidiyoruz. Çift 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 çift.
Çuf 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 çuf.
Hmm, tamam, şimdi buraya gidiyoruz.
Evet.
Çift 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 çift, sıkı tutunun. Çift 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 çift.
Evet. Bir tane yük alacağız birlikte.
Hmm, yük mü alacağız şimdi?
Hı hı.
Bakalım bakalım ne yapacağız şimdi. Tünele geldik.
Bak, tam da bilmiyorum.
Bak, tünelden geçtik.
Bu, bu çöl mü ne?
Evet, çöl burası. Çölden gidiyoruz şimdi.
Bir, bir de kaktüsler var.
Evet, bakalım şimdi burada ne yapıyoruz?
Yük alacakmışız.
He, evet, şuradaki yükleri alalım.
Hı hı. Birinci sıraya koyalım.
Evet. Bunu da alalım.
Bu ne?
Bilmiyorum ki bunlar çölden. Şöyle aldık bunları. Bu kömüre benziyor.
Ay! Ha, kömür.
Bilmiyorum bakalım neymiş onlar. Olsun biz taşıyalım da.
O siyah
Şimdi.
mavi o ben de mama o o olan kum o da bize o ben de zaman galiba.
Hmm. Zaman. Zaman mı zaman mı? <laughs>
Zaman.
Hemen bak. Aa, şimdi deniz kıyısı bir yere geldik. Arkada deniz var.
Aa, çok güzel.
Deniz manzarası. Çok güzel.
Şimdi gitmek istiyor. Papağan da var.
Evet, papağan da var. Şimdi buradan da yolcu alıyoruz.
Evet.
Aa, yok, yolcuları da yolcuları indireceğiz galiba.
Bakalım sen mi? Ha.
Hmm, tamam bakalım. Hadi.
Hı.
Ee, tamam.
Aferin. Tamam, indin sen.
Evet.
Tamam.
Ah, biletini bunu koyalım.
Evet.
Tamam, bavulunu da verelim. Al bakalım bavulunu da.
Hı hı.
Şimdi tren güvenliğini de verelim. Hop.
Bunlar ne?
Şimdi bavulunu da verelim.
Ha.
Onlar biletleri.
Hı.
Biletleri mi, kimlikleri mi? Aa, bak bu tavşan inmiyor ve yeni yolcular alıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım sizin de biletlerinizi onaylayalım.
Hı hı.
Hmm.
Çorap ve çekil.
Çekiç ve bıçak.
Yani bu uçak ve çekit olamaz.
Olamaz.
Eyvah.
Evet, eyvah eyvah.
Onlar çok tehlikeli.
Evet, çok tehlikeli. Şimdi senin de biletini onaylayalım.
Sakın sen hepsi olmasın.
Şimdi makas ve bıçak.
Makas, bıçak.
Tamam, onları da aldık. Şimdi sen de binebilirsin.
Evet.
Sıkı tutunun, çift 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 gidiyoruz.
Evet, gittik. Oldu.
Şimdi buradayız. Hmm, tamir.
Tamirci.
Yine mi yol bozuk? Yine yol, tekrar yol tamir edeceğiz herhalde.
Galiba tren bozuldu galiba.
Bilmiyoruz bakalım, ya yol ya tren.
Evet.
Köprüden geçiyoruz.
Ben... Aa, kızı doktor.
Aa, bak şimdi Kızılderililerin oraya geldik.
Aha.
Kızılderililer, Kızılderili çadırı vardı.
Aha.
Benden gittiğinden bozulacak.
Hmm. Hmm, trenin bakımını yapmam, yapacağız belki de. Oo tamam.
Yıkayacakmış evet.
Evet, trenin bakımını yapacağız.
Hı hı.
Şimdi önce bir temizleyelim. Çok yol geldik çünkü tabii ki de trenin bakımını yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Çok pislendi o yüzden.
Tamam, şimdi temizledik.
Hı hı.
Başka bir şey yapmamız gerekiyor mu? Hmm, gerekmiyormuş. Tamam.
Evet.
Güzel, sadece treni temizledik. Şimdi tek yolcu bırakacağız. Şimdiki hedefimiz yolcu bırakacağız. Başka yolcu gelecek mi acaba?
Bence gelmeyecek.
Hmm, bilmiyoruz bakalım.
Evet.
Şimdi tekrar köprüden.
Aa.
Oo, köprü. Şimdi şöyle köprü yukarıda kalmış. Bu köprüyü çevirip aşağı indirmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam.
Ah, aşağıdan bir
Artık geçebilirsin. Tehlike yok.
oradan ki ne geçiyorlar.
Evet, gemiler geçerken onları kaldırıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra trenler geçerken de indiriyorlar.
Evet. Trenler kendisi in, indiriyor galiba.
Galiba.
Hı.
Şimdi bir de yolcu bırakıyoruz. Hangi?
Evet.
Oo. Bu iniyor, bu da iniyor.
Ha, bu inmiyor tavşan.
O daha inmiyor. O ne kadar uzağa gidecekmiş oraya.
Aha.
En başından beri birlikte yolculuk yapıyoruz. Hadi bakalım şimdi bu.
Evet.
Şu ev, ev.
Ev.
Hı, tamam.
Benimki evmiş.
Senin de bavulunu verelim. Al bakalım bavulunu. Tamam. Şimdi senin biletine, kimliğine bakalım.
Ev.
Tamam. Şimdi bavulunu verelim.
Hı hı.
Tamam.
Ama tavşanı da yazık çok yol yapıyor.
Evet, çok uzağa gidecekmiş de o, o yüzden.
Evet.
Şimdi tekrar vagon, vagonlardaki yükleri indireceğiz bence.
Yük alacağız. Haklısın ya.
Evet, değil mi?
Çünkü bu vagonlar durdu.
Evet, onları indireceğiz. Sonra tavşan yolcumuzu indireceğiz en sonda.
Aha.
Şimdi devam edelim. Kaldıralım şunu, kaldırmamız gerekiyor. Heh, tamam.
Bu yılların geçmesi için.
Evet, önlem amaçlı.
Aha.
Bakalım bu bu efendim evet biliyorum.
Şimdi yükleri, yükleri indireceğiz. Bak gördün mü? Kamyona koyacağız. Ha.
Hı hı. Kakan sonra da o ihtiyaç o hangi götürecek.
Kömür. Ha, tamam bıraktık.
Kömür.
Şimdi diğerlerini de, ha, tamam diğerlerini de bırakacağız. Şimdi mavi olan.
Hı hı.
Tamam bunu da bırakalım. Tamam onu da bıraktık. Şimdi hmm.
Aa, mama o ben güven o olabilir. O ben de kum olabilir.
Şimdi yeni yükler alıyoruz. Bak görüyor musun?
Hı hı. Süt ve elma.
Al. Tamam şimdi bunu da alalım.
Süt ve elma alacağız şimdi de.
Şöyle bunu da bırakalım. Tamam. Şimdi yolumuza devam edebiliriz tekrar.
Evet. Hadi bakalım. Hediye.
Evet.
Hediyeye gidiyoruz. Çok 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 çok. Aa papağan.
Çift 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 çift. Tavşan hala bizimle.
Hı hı.
Tavşanı bırakamadık.
Sen de çok uzak gitmişsin.
Evet, çok uzun bir yolculuk yaptı tavşan.
Hı hı.
Tavşanı burada bırakacağız. Bak sevinmeye başladı tavşan.
Evet.
Görüyor musun? Burada bırakacakmış onu galiba.
Hediye neymiş?
Hadi neymiş?
Aa!
Tren vagonu bir tane daha.
Hı hı.
Tamam.
Bu da mavi.
Evet bak buradaki mavi trenin vagonunu aldık.
Evet.
Tamam hmm, şeye ulaştık. Hediye paketine ulaştık. Tamam o zaman bu videomuz da burada sona erdi.
Burada sadece bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Çocuklar.